Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Yalı Çapkını dizisindeki partnerlikleri kısa sürede aşka dönüşen Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun bir dargın bir barışık ilişkisi sonunda düzene oturdu. Beraber görüntülenen ve bu defa kameralardan kaçmayan çift barıştıklarını resmen duyurdu. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun bir dargın bir barışık ilişkisini artık duymayan kalmadı. Yazın yaptıkları tatilde öpüştükleri görüntüler medyaya yansısa da ilişkilerini asla resmi olarak duyurmayan ikilinin arasında neler olduğunu tam olarak anlamazken çift hakkında sürekli ayrılık haberi çıkıyordu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.